Toplumun çok çok fanatik kesimi hariç geri kalan herkes gerçeğin farkına varsın ki, gerçeği görsün ki ona göre kafasındaki soru işaretleri azalsın. Ee, bunun bir an evvel yapılması gerekiyor çünkü bu gerginliğin hiç kimseye, bu kaosun hiç kimseye faydası yok. Bize göre bize çok büyük haksızlık yapılıyor. Başka takımlara göre onlara yapılıyor deniyor ama bunlar, yani şöyle bir şey varsa gelin gerçeği görelim. Ee, lütfen tekrar tekrar bunu söylüyorum. Bunun amacı şu değil. Bak gördünüz mü bize haksızlık yapıldı değil. Ne varsa ortaya çıksın ki. Bakın bir geçenlerde bir hakem şeyi sızdırıldı ya. Önce Galatasaray kısmı sızdırıldı. Sonra tabii e, federasyon doğru bir şekilde hepsini şeffaf bir şekilde yayınladı. O zaman görüldü, şeffaflık böyle şeylere fayda ediyor. O olay hemen tamamen bitti ve gerçekten e, iki maçta da ne olduğu açıkça görüldü. Şeffaflıktan kendisinden emin olan hiç kimsenin çekinmemesi lazım. E, bunu da biz kendimizden eminiz, hadi gelin gibi bir tavırla da söylemiyoruz. Toplumun her şeyi bilmeye, her şeyi görmeye ihtiyacı var. E, böyle olmadığı müddetçe manipüle ediliyor. Hepimiz başarılar yaşıyoruz, başarısızlıklar yaşıyoruz, doğrular yapıyoruz, eksikler yapıyoruz. Ama bunlar bizim eksiklerimiz veya bizim doğrularımız. O yüzden kendi yanlışlarımızı, kendi eksikliklerimizi bilgiyi gizleyerek veya gerçekten ne olduğunu objektif bir şekilde analiz ettirmeyerek herkesi manipüle edebiliriz. Bunların olmaması için şeffaflıktan başka bu işin bir çözümü yok. Tekrar tekrar çağrıda bulunuyorum. Ee, inşallah bu maç böyle bir şeye de vesile olur. Her seferinde bir şey vesile olsun diye bekliyoruz. Ee, herkese buradan bu çağrıyı yapıyorum. Yani gerek kulüplere, kulüpler birliğine, kimse muhatap, bir an evvel bu işi çözmemiz gerekiyor.
Erden Bey, bugün Sayın Büyükekşi'nin
Çok rahat uyuyorum zaten. Onda hiçbir zaman bir sorun yok. Ee, insanın rahat uyuması iç huzuruna bağlı. O yüzden kim ne derse desin rahat uyuyoruz. Bunlar da yani tekrar tekrar, tekrar da değil, belki ilk defa sizler böyle bir şey soruyorsunuz. Ama yine karşıtlık olması toplumu gerecek. Biz çok fazla söyleyecek laf var. Ben şahsıma herhalde yirmiye yakın defa hakaret edildi. Hiç kimseyi hakaret edecek hiçbir şey söylemedim. Tekrar edeyim, ben e, birçok insandan daha gencim yönetici konumundaki. Herhalde en tecrübesiz bir şekilde böyle şeylere karşılık verebilme ihtimali olan yaştayım. E, ona rağmen ki karşılık versem kendi camiamdan, kendi taraftarımdan çok daha e, olumlu şeyler alırım. Karşılık vermemek farklı türlü de algılanıyor. Öyle algılanma da rağmen toplumun gerilmemesi için bunu her seferinde herkesin söylemesi lazım. Gerekeni yapmamız lazım ve sadece toplum gerilmemesi için değil, işte gerekeni yapmak bu. Ne denirse densin karşılık vermemek, tamamen çözüm önerisiyle gitmek. Ben defalardır sürekli çözüm önerisi sunuyorum. Lütfen bu çözüm önerileri değerlendirilsin, bir an önce de eyleme geçilsin.
Sayın Timur.
Erden Bey, bugün Sayın Büyükekşi'nin bir on sekiz Temmuz'u işaret ettiği bir konuşması oldu. Hatta maçtan önce de Sayın Ali Koç'un da bir açıklaması var. on sekiz Temmuz geç, ya hiç yapmayın ya da erken yapın diye. Mesela Galatasaray'ın buradaki tavrı ne olur? Siz de çünkü federasyonu istifaya davet eden bir kulüpsünüz.
Evet, evet, evet. Yani birçok defa da davet ettik. Kulüpler Birliği Federasyonun böyle bir şekilde yani seçime gidilmesi için e, imza toplamaya başlıyordu. Bu şekilde bir şeye başlandı. Bundan sonra da federasyon yani imza toplayalım ve hadi pazartesi günü imza toplanacak dendi. Federasyon da e, bugün böyle bir açıklama yaptı. O, Temmuz'da gidiyoruz seçime diye, yani normal mali genel kurulu, seçimli genel kurulu şeklinde yapacağız diye. Zaten kulüplerin gösterdiği tavır, Kulüpler Birliği'nin gösterdiği tavır da amaç hasıl olmuş oldu. Ee, hep şunu istiyoruz, doğru bir federasyon, doğru kurullar olsun. Bunun için de rekabet edecek insanlar şimdiden çalışmaya başlayacak. Biz bunu yine kısa zamanda hadi bir ayda olsun gibi bir şeye sürdürdüğümüzde bu sefer yani yüze yakın insandan oluşuyormuş bildiğim kadarıyla toplam listeler, kurullar. Yani bir kişinin bir haftada yüze yakın liste oluşturulacak. Ondan sonra seçim çalışmasına başlayacak gibi bir şey. Çünkü gerçekten seçim olması gerekiyor. Ee, bunlar mümkün değil. Dolayısıyla federasyon da böyle bir şey kararı vermiş. Ve bu kararda da artık o Temmuz'da seçime gidilecek ve mevcut federasyon yerine yeni bir federasyon seçilecek. Dolayısıyla kulüplerin de bu tavrı gerçekleşmiş oldu. Başkanımız da bu konuda bizim kulübümüz de seçime gidilmesini istiyor. İmza ile seçime götürelim diye Kulüpler Birliği şey yaptı. O imzalara gerek kalmadan federasyon zaten seçim açıkladı. Ee, durum bu şekilde.
Sayın Timur, gerginlikten bahsettiniz ve çözüm önerilerinin artık sunulması gerektiğini söylüyorsunuz. Sosyal medya çok önemli bir unsur. Kulüplerin yaptığı paylaşımlar da var. Bunların da bir düzenlemeye gitmesi gerekiyor mu kulüpler tarafından? Siz de gerçi kişisel olarak maruz kalıyorsunuz bazı sosyal medya problemlerine. E, ama kulüpler milyonlara hitap ediyor. Sizce bu da bir düzeltilebilir mi? Özellikle büyük kulüplerin paylaşımlarında daha e, tahrik unsuru, kışkırtıcı unsurunun az olduğu, daha itidal çağrılarının yapıldığı paylaşımlara yönelmesi daha faydalı olmaz mı?
Şöyle, e, futbolun bir eğlence tarafı da var. Kesinlikle yani daha birbirini kışkırtmayan ama şu futboldan normal sosyal hayatımızdaki de şakalaşmayı almamamız gerekiyor. O bazen o şakalaşmak hatta gerginlikleri de düşürebiliyor. Ama tabii onun dozajı, düzeyi çok önemli. Ee, ama her türlü şeyin yapılması lazım. Yani sosyal medyada kulüplerin paylaşımları da çok önemli. Sosyal medyadaki tüm yapılanmanın araştırılması gerekiyor. Ben bunu beş ay önce de söylemiştim. Ee, gelin herkes imza versin. Çünkü diğer türlü bu manipülasyonla, çünkü sosyal medyada istediğin türde manipülasyon yapabiliyorsun. Bir yere gitmiyor konu ve gitgide daha da büyüyor. Bu çözümler bir an evvel yapılmazsa daha da büyüyecek. Ee, kulüplerin bu konuda vereceği imzalarla kişilerin hemen çözülebilecek bir konu bu. Dediğim gibi herkes incelenirse zaten kim yanlış yapıyorsa ortaya çıkacaktır. Ve bu inceleme başladığı andan itibaren göreceğiz sosyal medyadaki bu tip yanlışlar, tamamen hoyratça yapılan, insanları karalamaya yönelik yapılan şeyler de çok çok azalacaktır. Bunun da neticesini başladığı anda göreceğiz. Çünkü kamunun, devletin bu konuda inceleme başlatması lazım. Gerçekten devletin bu konuya el atması gerekiyor. Sadece sosyal medya değil, e, gerilen bu ger- gerginlik noktasına. Çünkü daha da ileri gittiği zaman zaten bir şeyler olursa inşallah olmasın, zaten kamu el etmek zorunda kalacak. Şimdiden el atarsa hiç değilse bir şeyler olmadan bunlar yapılmış olacak. Nitekim temiz eller başlasın dedikten sonra ben hepimiz de biliyoruz ki bir sürü olaylar oldu. Yani o gün başlamış olsa ondan sonraki bu yaşanan işte hakem yumruklama, sahadan çekilme, İstanbulspor'un ondan sonra farklı konuşmalar, şimdi bu Süper Lig konusu, bunların hiçbirisi belki o zaman yapılsa bu operasyon, herkes şeffaflıkla imzalarını verse bunların belki de hiçbirisi olmayacaktı. Bu noktalara gelmeyecektik.
Erdem Bey, az önce söylediğiniz gergin bir ortam var özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe arasında. Siz Fenerbahçe yönetimiyle oturup bir konuşma taraftarı olur musunuz? Ve ayrıca bu akşam bir kupa töreni yapılmadı. Ee, Galatasaray e, hükmen galip gelecek gibi duruyor. Bir kupa töreni planlanıyor mu? Ne zaman?
Daha öyle şeyler hiç konuşulmadı. O yüzden hani kupa nasıl olur bilmiyorum ama gerginliğin atılması, yani gerginliğin azaltılması için e, her şey yapılabilir, her şey yapılmalı. Bunun içerisinde ne varsa her, herkes bu konuda bir adım atması lazım. Ne yapılması gerekiyorsa e, bence taraflar da bunu yapmaya hazır olması gerekir diye düşünüyorum. Otobüs kalkacak.
Evet, Erdem Bey son olarak adım bekliyorsunuz da adım atılması lazım dediniz de adım mı beklersiniz, adım mı atarsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yok, her yani ne gerekiyorsa yapalım diyorum. Zaten bir sürü adım söylüyorum yani. O on tane. Biz bunlar için federasyona yazı da verdik. Bu adımları da attık. Sadece söylem değil. Resmi olarak aylar öncesinden attık. Dolayısıyla biz adımlar atıyoruz. Karşılığında evet densin e, yeter. Başka da ne adım atılması gerekiyorsa onlar da atılsın. Mantıklı, doğru olan, rasyonel olan her şey yapılması lazım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.